Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bir iki tane misafirim var. Bir tane kumru çekmiştim. O maalesef sabah görmediydi. Bir buçuk gün sonra öldüydü. Fatih Çakır kardeşimiz oğlu sokakta kedilerin ağzından kaptık dedi. Bana getirdi. Dün akşam getirdi işte. Dün akşam biraz mama verdim. Şimdi biraz daha verdim. Şu an gayet iyi görünüyor. Yaklaştırmıyor. İşte. Bir fotoğraf alayım. Artı şöyle yaklaşacak olursa burada bir tane de Adana gibi bir posta var. Neredesin? Kurban olduğum. Bu kuşu da karşı arsada buldum. Duvarın dibine köşeye sinmişti. Bunun da nesi var bilmiyorum. Yorgunluktan mı düştü artık? Ya da bir vatandaş benim burada kuş beslediğimi bilip oraya mı attı bilmiyoruz. Bakalım uçma şansı var mı? Yok. Bayağı yorulmuş da olabilir. Ben şimdi bunu hop şöyle direkt yemin içine bıraktım. Bayağı aç çünkü bakın hayvan. Hadi oğlum ye. Biraz karnını doyursun burada. Şöyle kapağımızı da kapatalım. Buradaki kuşların genel durumu iyi. Şşt, sen yaşayacaksın değil mi? Ha? Tamam tamam. Onun haricinde kümesimizde değişen bir şey yok. Bu hala toplamadı kendini. Mardin orada. Şebap. Şu görmüş olduğunuz bangom kör. Erkek. Bu dişiyle önce eş aldı. Kafalarına göre burada takıldıkları için. Sonra bir baktık. Bu da eş aldı. Alt kata giriyor bununla. Üst kata çıkıyor bununla takılıyor. İkisi de eş yapmışlar. Kendi kendilerine takılıyorlar. Bakalım burada neyimiz var. Yavrumuzun son durumuna hiç bakmadım ama. Beleşçi! Takıl bakalım. Beleşçinin önündeki Karışık yemimiz. Yavruya kusanlara özel veriyorum. Özellikle bakımını yapıyoruz. Burada kırmızımız duruyor. Bunlar da burada en genç takımlarından biri. Böyle duruyorlar. Şebapların yavrusu zaten mefta. Bu bangomuz burada. Bu baskamız hala yumurtlamadı. Bu baskamızın yumurtası kırıldıydı. Ali'nin kuşları gelince. Öyle duruyor. Bu bangom ikinci yumurtayı çıkardın mı acaba kızım sen? Şşt, sana diyorum. İkinciyi çıkardın mı? Hiç cevap veriyor mu bak ya? Şşt, kalk kız şuradan. Hala bir tane herhalde. Şşt, sana diyorum sana. Ey! Kalksana kız. Yok. Kalkmayacak. Buradaki bangomuz da yumurtada yatıyor hala. Hesaplarıma göre dört günü falan olması lazım. Çıkmasına daha dört gün var. Oo, Maydi. Büyümüş bir de gezmeye de başlamış. Bak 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 bak. Aynı annesi gibi olacak ama tepesi var mı yok mu bilemiyorum. Tepesi yok gibi görünüyor. Kardeşi çok zayıf kalmış sanki. Sen niye bakmıyorsun kız? Şuraya bak. Düzgün bakmamışlar. Buradaki kelebeğimizin gelişimi devam ediyor. Buradaki kelebeğim bayağı sağlıklı, kalıplı. Şuraya bakar mısın ya? Maşallah maşallah yavruma. Kızım. Dur. Odaklamayı bozuluyor. Resim çekmeye çalışıyorum. Yumurtada vuruk var sanki de. Onu daha sonra kontrolünü yaparız. Bu yavru aç kalmış. Biri büyük, biri küçük. Kız. İki bango yavrumuz da burada. Aynı babası gibi öyle parçalı olacak. Bunu da yemin içerisine koyduk. Daha yeme vurmadı. Yemesi, yemek yesene oğlum. Sen niye yemiyorsun? Neyse, markete gideceğim. O arada o da orada takılsın. E, kursa da yemi var.
Alanımı bayağı genişlettiğimi geçen videoda paylaşmıştım zaten. Şimdi tekrar bunun yeri değişmiş diye fark edenler olabilir. Onun yeri burası. Ben sadece şu an burası açık kalsın diye çevirdim, buraya koydum. Akşam motor geldiği zaman motor bu şekil buraya girdiği için bunu tekrar buraya yerine alacağım. Sadece bu dolabın yönünü değiştirdim. Sular bu tarafa doğru diziliydi. Dolap tam karşımda bana bakıyordu. Hem üçe yazıyı açmış oldum. Hem de bidonlara böyle raf yaptım. Bu şekil duruyor. Vitrini bu sefer bu tarafa aldım. Canım sıkıldıkça değiştiriyorum. Daha buradaki bu salmanın şeklini de değiştireceğim hazır motor gitmişken. Ama e, içeride yumurtadan çıkmak üzere olan yavru var. O yüzden raf değişikliği yapmak istemiyorum. O yüzden beklemede kalacağız. Bu videomuz da bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.